Şurada dün Yeni Şafak'ta çıkan bir yazıda bir şeyler var. Ben onu sadece size okuyayım da o ikinci bölümde yani demesinler ki bizi dikkate almıyor. Hani şu şey var ya, Tevbe suresinin 143. Tevbe diyorum. Ali İmran suresinin 142. ayetini almış bu zat. 67. sayfa. Şimdi burada nasıl şey yapıyor? Şimdi ayet-i kerime ne? Em hasibtum en tedhulul cenneh? Siz cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz? Velemma ya'lemillahu ellezine cahedû minkum. İçinizden cihad edenleri Allah bilmeden, bilinceye kadar. Bu lemma kelimesi Arapçada cehdi müstağrak derler. Yani şimdiye kadar olmadı ama bundan sonra olabilir demektir. Lemme ya'lemillahu ellezine cahedû minkum. İçinizden cihad edenleri Allah bilinceye kadar ve ya'lemes sabirin ve sabredenleri bilinceye kadar cennete gireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Öyle mi zannediyorsunuz diyor Allahü Teala. Burada diyor ki işte dün Yeni Şafak'ta çıkan yazıda, şimdi isim söylemiyor. Hacı Bey diyor ki isim söyleme. Yani sadece o değil, birçok kimse diyor ki isim söyleme. Benim için hiçbir mahsur yok aslında da. Şimdi burada diyor ki bu ve benzeri ayetlerdeki bilmek fiilini müşahede yoluyla bilmek şeklinde de anlamak mümkündür diyor. Müşahede ne demek? Yani bir gözlem yapıyorsunuz. Gözlemleyerek anlıyorsunuz. Peki, tamam. Yani Cenab-ı Hak gözlem yapsın diye ayete o manayı vereceksiniz. Önceden sadece hakkındaki haberler aracılığıyla bilinen bir şeyi daha sonra bizzat görmek, müşahede ederek bilmek mümkündür. Haşa, Cenab-ı Hak kimden haber alıyor, önceden haberlerle biliyor da sonradan bizzat gözüyle görerek biliyor.
İkinci bilme birinci bilmeyi geçersiz kılmayacağından ilgili yerlerde Bayındır gibi önceden bilmiyordu, yeni bildi diye düşünmek yersizdir. Kur'an-ı Kerim Arapça olarak inmiştir. Arapçada bu kelimenin başka bir manası yok. Biliyorsunuz biz her derste diyoruz ki ya siz kendi kafanızdan uydurmayın. Allah ne diyorsa öyle kabul edin kardeşim. Niye siz Cenab-ı Hakk'a akıl öğretmeye kalkıyorsunuz? Niye Arap dilini sağa sola çekiyorsunuz? Şimdi bak devam ediyorum. Meşhur, meşhur Arap dil ve edebiyatçısı İmam Nehhas ile Nehhas mıydı? Nehhas mıydı? Neyse. Eskiden adını tam unutmuşum. Eskiden okumuştum bunu şeyi ama çok uzun çocukluğumda okuduğum için tam aklıma gelmiyor. İlgili ayetteki bilmek fiiline bu anlamı verir diyor. Bunun da Kur'an'da birçok örneği vardır. Mesela En'am 67, Nahil 55, Sad 58 ayetlerdeki bilmek fiili bu anlamdadır. Bu ayetlerde kafirlerin ölüm ve sonrasıyla ilgili haberleri yakında bilecekleri belirtilerek bir tür tehdide yer veriliyor. Haberleri yakında bilecekler. Peki. Kafirlerin yakında bilecekleri belirtilen ilgili haberleri daha önce peygamberler kendilerine bildirmiş, bu konu hakkında yeterince bilgi sahibi olmuşlardı. Nitekim hiçbiri Yüce Allah'ın huzurunda biz bilmiyorduk diyerek kendilerini mazur gösterme hakkına sahip değil. Tamam, bunlar normal bir şey değil ama Cenab-ı Hakk'ın bilgisinden bahsediyoruz biz. Buna rağmen Kur'an yukarıdaki bileceksiniz diyor, yakında bileceksiniz diyor demek oluyor. Demek oluyor ki esas bize verdiği cevap şu. Burada Bayındır'ın anladığının aksine önceden bilinmeyen bir şey yeni bilmek, öğrenmek değil, önceden işitme yoluyla gıyaben bilinen bir şeyi daha sonra ayan beyan müşahede ederek bilmekten söz ediliyor. İşitme yoluyla mı biliyor? Allah kimden işitmiş de biliyor? Allah kimden duymuş da biliyor da sonradan ortaya çıkarıyor? Haşa. Hani yukarıdakini anladık ama aşağıda bunu bize delil göstermenin anlamı ne? Yani bir şey yazarken insan biraz düşünür. İyi ki isim söylemedim. Hiç olmazsa adam sizin yanınızda şey yapmadı yani. <laughs> İtibarsız olmadı. Şimdi bu şey bir şey daha söylüyor burada. Diyor ki şuradan Maturidi'nin tefsiri onu bir çıkarsana. Konuştuğumuz ayetlerin tefsirinde İmam Maturidi de bu anlamı tercih eder. Neyi tercih ediyormuş? Önceden işitme yoluyla bilinenin sonradan görülerek ortaya çıkması anlamını tercih ediyormuş. Şu halde bu ayetler Yüce Allah'ın ezelden gayben bildiği cihat ve sabredenleri cihattan sonra müşahedeyle bileceğini belirtmektedir. Eskiden gıyaben biliyordu, sonra biz de bizzat görecekmiş. Evet. Şimdi bu Maturidi kimdir biliyor musunuz?
Biliyor musunuz? İmam Maturidi. Maturidi mezhebinin Hanefiler itikatta o mezhepten olduğunu kabul ederler değil mi? Bize çocuklukta öğretmişlerdi. Amelde mezhebim İmam-ı Azam Ebu Hanife, itikatta mezhebim Maturidi diye öğretmişlerdi. Şu elimdeki kitabı biliyor musunuz? İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an, Kur'an tefsiri. Şimdi fazla olur diye o cildi getirmedim. Burada söyleyeyim, az önce dedim ya, nasıl olsa bir yanlışımızı arayan yüzlerce insan böyle tetikte bekliyor. Bu bizim için çok büyük bir nimet. Onun için yanlış söylememiz kolay kolay mümkün olmuyor. Şimdi Allahü Teala'nın Bakara 124. indirdiği 124. ayet var. Bakara 124. ayet. Orada İbrahim Aleyhisselam'la ilgili diyor ki: Ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Rabbi İbrahim'i bir kısım kelimelerle imtihan etti. O da onları tamamladı. Yani imtihandan başarıyla geçti. Gâle inni câiluke linnâsi imam, öyle değil mi? Dedi ki seni ben yeryüzüne imam, insanlara imam yapıyorum. Gâle ve min zürriyeti, Ya Rabbi soyumdan da olsun deyince gâle lâ yanâlu ahdi'z zâlimin, yanlış yapanlara benim bir taahhüdüm olmaz. Onlara söz vermem dedi Allah-u Teala. İmam Maturidi'nin kendisi bunu yapmış yapmamış bilmem. Ki ben bu konuda yaptığına da pek ihtimal vermiyorum ama bu tefsirin o ayette ilgili bölümünde şöyle bir tefsir var. Nasıl olsa bakacaklar söylediğime. Diyor ki ve izibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin. Arapça bilenler hemen anlamışlardır. Harekelerini değiştiriyor ayetin. Ve izibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin fe etemmehun. İbrahim Rabbini bir kısım kelimelerle imtihan etti. Niye? Çünkü öbür şekilde söylediği zaman, ne zamandan beri size anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bu ayetten dolayı Fahrettin Razi ne demişti? Bunların tamamı mecazdır. Allah bir insanı imtihan etmez demişti. Elmalılı Hamdi ne demişti bu ayetle ilgili? Allah'ın bir kimseyi imtihan etmesi olacak şey değildir. Allah bütün insanları imtihan için yarattım diyor. Bak şimdi onları suçlamaları gerekirken bizi suçluyorlar.
Ya biz diyoruz ki bu neyse o kardeşim. Sağa sola gitmeyin. Ama Maturidi öyle diyor. Bak diyor ki ve izibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin. İbrahim Rabbini bir kısım kelimelerle imtihan etti. Ama devamını söylemiyor tabi. Orada bırakıyor. Şimdi feetemmehun. Allah da onları tamamladı demek gerekecek. Haşa. Peki gale inni cailuke linnâsi imama galenin faili kim? Ben seni şimdi haşa İbrahim mi dedi ki ben seni insanlara imam kılacağım haşa? Ne oluyor böyle? Görüyor musunuz? Suçlu biz oluyoruz değil mi? E buyursunlar.